Ankara'nın metropol ilçesi Sincan, Türk sağlık sisteminin yeni eseri Sincan Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi ile dünya standartlarında ağız ve diş sağlığı hizmetlerine kavuşuyor. İleri teknoloji ürünü, modern ekipmanları ve deneyimli sağlık çalışanlarıyla ağız ve diş sağlığı konusunda en doğru çözümleri üreten Ankara Sincan Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi açıldı. Engelli Kliniği sayesinde engelli hastalarımızın tüm tedavilerinin yanı sıra genel anestezi veya sedasyonla iletişim kurulamayan zihinsel ve bedensel engelli hastalarımızın tüm cerrahi müdahaleleri ve nitelikli diş tedavi imkanları vatandaşlarımızın hizmetine sunuluyor. Ankara Sincan Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi Evde Sağlık Hizmetleri Birimi ile hastaneye gelemeyen yaşlı ve yatağa bağlı hastalarımızın protez, cerrahi işlem ve diş tedavilerini de her alanda uzman sağlık personeliyle gerçekleştiriyor. Modern mimari anlayışıyla inşa edilen Ankara Sincan Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi 160 bin metrekarelik toplam alana ve 2749 bin metrekare bina oturum alanına sahip. Hastalarına sunduğu gelişmiş olanaklarla Türk sağlık sisteminin kararlı ilerleyişine de katkıda bulunan Ankara Sincan Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Türk sağlık sistemi, gelecekte değil, şimdi.